Reis Borsa kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. 4 Haziran Cuma günü kimler pay almış, kimler satmışı çekmedim. Sebebi zaten hafta sonu girecekler araya. Hafta sonu müsait olurum, o zaman çekerim diye bırakmıştım. Bunları inceleyelim. Kimler ne almış, ne satmış görelim. Doğan Şirketler Grubu Holding'in pay geri alınmasına ilişkinin bildirimini yayınlamış. Sabah 8.45'te 4 Haziran'da seans açılmadan önce yayınlıyor. Dohol hisse senedinde alım yapmış. Bakın daha önceden de farklı tarihlerde alımlar yapmış. Ne zaman başlamış alımlarına? 27 Mart'ta başlamış. 3 milyon 200 bin adetle 500 bin, 760 bin bu şekilde yukarı doğru alımlarını yapmış. 350 bin adet pay alımı yapmış. Ne zaman? 3 Haziran'da. Bununla alakalı kapatmış. Yani bu ne demek? Şirket genel kurulda almış olduğu 20 Mart 2019'da bir karar alıyor. Diyor ki 3 yıl içerisinde biz hisse senetlerimizi toparlayacağız diyor. Yani belli bir miktar, bir bütçe ayrılıyor bunun için. Hisse senedi fiyatları alım seviyelerine geldikçe oradan ona göre 40 bin aldığı yer var, 300 bin yer aldığı var, 1 milyon 100 bin aldığı var, 2 milyon 100 bin aldığı var. Tabii ki de bunu bu şekilde toplamaya devam ediyor. Totalde ne kadar toplayacağını genel kurullarında o genel kurul tutanakları vardır. Bunları okuyup tespit etmeniz lazım. Yani sizin Dohol hissesi taşıyorsanız 20 Mart 2019'daki genel kurul toplantısındaki kararları okumanız lazım. Toplamda ne kadar bir para ayrılmış bu iş için ve bakın burada pay geri alım programı yazıyor. Aslında ona da tıklayıp da bakabilirsiniz. Ne kadar zamanda, 2 yıl mı, 3 yıl mı, 5 yıl mı, buna bakmanız lazım. Geçelim Dohol'ü. Yukarı doğru gidince Enka şirketleri bu birkaç gündür alım yapıyordu. İşte Perşembe günü yaptı, Cuma günü yaptı. Bakalım Enka'dan kim almış? Agah Mehmet Tara İcra Kurulu Başkanı Genel Müdürüymüş. Enka İnşaat Sanayi AŞ'de 8.64 8.67 rakamında toplamda aynı gün içerisinde farklı rakamlarda lotlar almış. 190 bin almış, 35 bin almış, 49 bin almış, 8 bin almış. Toplam ne kadar almış? 283.504 adet Enka'dan lot almış kendisi, İcra Kurulu Genel Müdürü. Geri çıkalım. Evet, yukarı doğru gidelim. Evet. Şok marketler. Bakalım hemen.
Şok marketlerde Ali Ülker görevi de yönetim kurulu başkan yardımcısıymış. Şok marketlerde toplamda 123.400 lot alım yapmış. 10 lira 82 lira 82 kuruşla 10 lira 84 kuruş arasında yazılan 123.400 lotu şok marketlerden alıyor Ali Ülker. Evet. Devam edelim. Tkuru ile ilgili ben borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusunu yapmıştım. Oradaki yatırımcıların bazıları buna göre kendi, tabii ki bu benim kendi bir kişisel yorumum, tavsiyem değil. Buna göre bir pozisyon açmış olabilirler. Sonrasında daha öncesinde bir kap gelmişti. Başvuru yapmıştı, ben satmak istiyorum, borsada işlem satmak istiyorum değil, borsada işlem gören tipe dönüştürmek istiyorum diye. Sonra onaylanmıştı. Takasa geldi mal. Ünlü menkul aracılığıyla bu paylar şey olmuş. Yani o hesabı kullanıyor. Takasla gözüktü bu 200 bin lot. Hemen tıklayalım. Toplamda ne kadar satmış? Sizlerle paylaşalım Tkuru hissesi için. Hüseyin Avni Metinkale'nin 700 bin lotu vardı. Şirkette %70'ine sahipti. Şimdi %68,44'e düşmüş. 21.544 lot satmış. Yani daha 100, 180 bine yakın elinde lot var. Şeyde şu an takas halihazırda. Onun dışında zaten borsada işlem gören tipe dönüştürmediği bir 500 bin lotu duruyor şu an için. Şimdi bu satılmış olan 21 bin lot 2 gün sonra fiili dolaşım oranını yükseltecek. Takastaki lot sayısını, borsada işlem gören senet sayısını arttırmış olacak. Artık Tkuru 296 bin lot değil. Bu 21 bin lotu da üzerine ekleyin. Devam edelim. Şok marketler 952. Bakalım bu ne? Öncekini Ali Ülker almıştı. Evet, bunu Ergün Ambalaj Ürün Sanayi Ticaret AŞ adına alım yapılmış. Tüzel kişi Ali Ülker şirket adına alım yapmış. 59.900 lotla buradan alım yapmış. Şok market hissesiyle alakalı. Tabii ki buradaki alımlar bakın bir öncekinde 10.82 ile 84 arasında almıştı. Bunda 10.81 ile 84 arasında almış. Yani hissenin fiyatını çok yukarı sürecek şekilde almamış. 2 kademe 3 kademeyi alıp malını toplamış, yani paya sokacağı kadar, pay alacağı kadar. Metur pay alım satımı Metur'la ilgili bir sürü video çekmiştim biliyorsunuz bu neden taban oldu serisinde. Sermaye artırımı ile alakalı bir durumu vardı. Borsada işlem gören tipe dönüşüm videolarını eğer takip ediyorsanız Metur'la ilgili ben zaten Haluk Bahadır'ın borsada işlem gören tipe dönüşüm lot sayısını falan söylemiştim. Takasa geldi. Bazı patronlar satmıyor, bazıları satabiliyor. Haluk Bahadır 25 TL fiyattan 120 bin lot satış yapmış. Şirketteki payını da 10,75'e düşürmüş. Hemen geçelim. Şimdi burada ne yapmamız lazım? Bu en sonki takasa soktuğu kadar ne kadar bir pay vardı ona bakmamız lazım ki devamı gelirse ne kadar daha satabilir diye. Yukarı doğru gidelim. Başka pay alım satımı yapan patronumuz var mı? Ortaklarımız ya da. Yatırımcıların vakti olmadığı için kanalımdaki abonelere ben bu şekilde videoları hazırlıyorum. Evet, yukarı doğru çıkalım. Gent. Gent'e bakalım. Evet. Gentaş Kimya Sanayi'de Murat Yılmazer, Mali ve İdari İşler Müdürü kendisi. Yapılan işlemi hemen söylüyorum. 75.921 lot alım yapılmış. 4.79'a 4.85. Bakın işte 6 kuruş hisse senedini yükselterekten 75.921 lot almış. Şirketteki sermayesi 3,72'ye yükseltilmiş. Geçelim. Bakın gördüğünüz gibi yükselterek alan da hissenin değerine değer katmış oluyor. Yukarı doğru gidelim. Başka var mı bakalım. İhaleler. Pay alımları var mı bakalım başka. Borsada işlem gören tipe dönüşüm videosu çekmeyeceğim çünkü çok ciddi bir pay yok. Ya 10.000 not içinde, 5.000 not içinde şirketin isimlerini anmaya gerek yok yani. Çok ciddi paylar takasa girme durumu olsa çekerim zaten bununla alakalı. Yukarı doğru gidelim, artık kapanış saatine doğru geliyoruz. Saat 6'ya yaklaştı. Bakalım.
Bilançolar geliyor. Şirketlerin faaliyet raporları. Malum bazı şirketler faaliyet raporları için ek süre talep etmişlerdi. Bahaneler hazır zaten Covid'den dolayı. O yüzden faaliyet raporları geliyor. Elimizdeki şirketlerin hisse senetlerinin faaliyet raporlarını incelememiz lazım. Eğer bilinçli yatırımcıysak bunu yapmak zorundayız. Başka pay alım satım kapı göremiyorum. Bakalım yukarı az daha gidelim. Sonra bir takipçimiz ya niye yazmadın pay alım satımını demesin. Evet, başka pay alım satım yapan şirket olmamış Cuma günü. Yani gördüğümüz kadarıyla şok marketlerde Ali Ülker adına ve onun tüzel kişiliğini yapmış olduğu şirket neyse onunla alakalı bir alım olduğunu görmüş olduk. Metemtur'da, Tekuru'daki satışları görmüş olduk. Yani burada tabii yatırımcı, biz bunları yayınlarken yatırımcı da kendi hisse senediyle alakalı belki de bu haberin ne olduğunu tam anlamamıştı ya da pay satılmış deyip geçmişti. En azından kaç bin lot alınmış, kaç bin lot satılmış, sermayedeki payı yüzde kaça düşmüş baksın. Bu şekilde bu videoyu da bitirelim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bakın böyle güzel videolar hazırlıyorum. Yatırımcıyı bilinçlendirmek anlamında, haberdar etmek anlamında yayınlıyorum. Teşekkür ederim.